Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası politika faizini dört yüz yetmiş beş baz puan arttırarak yüzde on nokta yirmi beşten yüzde on beş seviyesine yükseltti. Yeni ekonomi yönetiminin ilk önemli sınavı olarak gösterilen Para Politikası Kurulu toplantısı sonrası karar açıklandı. Merkez Bankası politika faizini dört yüz yetmiş beş baz puan arttırarak yüzde on nokta yirmi beşten yüzde on beş seviyesine yükseltti. Kararın ardından dolar ilk tepki olarak yedi elli seviyesine kadar indi. Merkez tüm fonlamanın temel politika aracı olan bir hafta vadeli repo faiz oranı üzerinden yapılmasına karar verdi. Para Politikası Kurulu'ndan toplantı sonrasında yapılan açıklamada küresel ekonomi üçüncü çeyrekte kısmi toparlanma göstermiştir. Ancak son dönemde artış gösteren kovid on dokuz vakaları nedeniyle önümüzdeki dönemde küresel ekonomiye ilişkin belirsizlikler yükselmiştir. İktisadi faaliyette toparlanma devam etmektedir denildi. Artan vaka sayıları nedeniyle getirilen kısmi kısıtlamalar, başta hizmet sektörü olmak üzere iktisadi faaliyetin kısa vadeli görünümüne dair belirsizlikleri arttırdığını, önümüzdeki dönemde parasal duruşun sıkılığı, tüm unsurlar dikkate alınarak enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana kadar kararlılıkla sürdürüleceği ifade edildi. Duyuruda açıklanacak her türlü yeni verinin ve haberin Para Politikası Kurulu'nun geleceğe yönelik politika duruşunu değiştirmesine neden olabileceği önemle vurgulanarak toplantı özetinin beş iş günü içinde yayınlanacağı bildirildi.